Bu ülke ölçeğinde her biri milyonlara mal olan yüz bini aşkın cami neyi ifade eder? Ne değer üretir mesela? Hangi değer üretir? Yüz bin camiyi yeryüzünden, Türkiye'den kaldırsak ne eksilir? Bu soru büyük soru. Her biri milyonlarca liraya mal olmuş. on milyon, yirmi milyon, elli milyon, yüz milyon. Mesela bu parayla neler yapılabilir? Yeryüzü bize mescit kılınmıştı, cami değil. Yeryüzü. Yeryüzünün her tarafı mescit kılınmıştı. Medine'de dokuz tane mescit vardı. Bir tanesinin üstü örtülüydü. Sekizinin üstü tamamen açıktı. Hiçbir şey de eksilmedi. Mabetleriniz zenginleştikçe yürekleriniz fakirleşir. Mesele o oldu. Yüz bin civarında kadrolu, maaşlı, dini üniformalı, lojmanlı memurumuz var. Hangi katma değeri katar? Mesela yüz binini de geri çeksek, ülkenin ahlakı şu puandan şu puana düşer diyen var mı? Peki niye? Eğer öyle diyebilseydik bugün böyle olmazdık. on altı milyar seksen dokuz milyon beş yüz elli bin liralık dev bütçesiyle Diyanet ne yapar? Bu parayı nerede harcar? Bu parayla neler yapılabilir mesela? Bu toplumun ihtiyaç duyduğu yoksulluk, çaresizlik, açlık, sefalet, eğitimsizlik vesaire vesaire sayın hepsini. Bu bütçenin içinde inanmayanların, dini azınlıkların, Diyaneti reddedenlerin, Diyanetin reddettiklerinin vergisi de var. Ve bu sayılanların vergilerinden alınan maaş rızasız lokmadır. Rızasız lokma haramdır.